Evet arkadaşlar, şu anda kedim doğum yapacak. Dolaştı dolaştı, en sonunda güvenilir benim yanımı buldu. Çünkü beni annesi olarak biliyor. Doğum yerini hazırladık. Altına pamuksu bir şey koydum. Şöyle üstünü kapatıyorum. Arada bir yokluyorum arkadaşlar. Şu anda bir tek ee, benim okşamam onun hoşuna gidiyor. Gördüğünüz gibi ayağıma kafasını koydu. Dolandı dolandı. Benim ee, yanımda doğum yapmayı tercih etti. Mia aşkım. Tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Arkadaşlar şimdi kalkıyor. Gel Mia, gel kızım.
Gene bir şey diyemiyorum.
Kaldırma kaldırma. Gel Mia, gel annem buraya doğum yap gel.
Altı eğer baksana bir yavrusunun göbeğini koparamazsa eğer biz keseceğiz. Yoksa öbür miktarda mı çıkartacağız?
Mia gel aşkım, Mia gel gel. Arkadaşlar altına yumuşak şey koydum. Ama şu anda gördüğünüz gibi huzursuz. Ee, ne yapacağını bilemiyor. Genelde benim yanımda duruyor. Mia gel kızım, Mia. Gel anneciğim Mia.
Karnım ağrıyor ya.
Gel kızım, gel annem gel. Bakalım. O masum bakan gözlerini severim senin. Arkadaşlar şimdi bu tarafa yattı. İlk doğum arkadaşlar. Biraz huzursuz. Dolaşıyor arkadaşlar. Mia gel kızım, Mia gel. Gel Mia gel. Gel bunun üstüne yat. Gel kızım gel.
Gel anneciğim.
Bak arkadaşlar şöyle yumuşak bir yer koydum ama Mia buraya gelmiyor.
Gelmiyor.
Gel Mia gel kızım gel anneciğim. Geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çünkü beni annesi gibi gördüğü için doğumunu benim yanında yapmayı uygun görüyor herhalde. Şu anda kasımlarımız başladı arkadaşlar. Kedimizin kafasını böyle okşatarak rahatlatıyoruz. Stresli ilk doğumu. O yüzden böyle kafasını hafifçe okşayarak doğumun gerçekleşmesini bekliyoruz arkadaşlar. Ee,
Uğur.
arkadaşlar çocuklar ses eğer e, şu anda televizyon sesini kapattım. Gürültü ortamını sevmiyor.
Hı?
E, aklınızda olsun, doğum yapacak. Dur kızım.
Ben de dişlerimi çıkardım. Dişlerimi çıkardım anne.
Kızım video çekiyorum ya.
Doğum yapacak kedimiz yüksek ses, ses istemiyor. Ee, etrafımızda çocuk varsa kedimizin yanında gezmeyecek. Ses gürültü çıkarmayacak. Şu anda benim yanımda gördüğünüz gibi benim yanımda huzur buluyor. Ve e, kasılmalar başladı arkadaşlar.
Yanlış tutuyorsun şu an.
Yok, yanlamasına tutuyorum. Ee, doğum yaptığı zaman e, yavrularla birlikte size tekrar video atacağım. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.
Dondur dondur dondur. Dondur.